Bi Haber kanalından herkese merhaba. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Miçotakis, Washington'a gerçekleştirdiği ikinci ziyaretinde Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden ile bir araya geldi. Kıbrıs'ta iki devletli çözüme karşı çıkan ve Türkiye'ye karşı A B D'den destek isteyen Miçotakis, "Sayın Başkan, Kıbrıs sorununda lütfen tüm etkinizi kullanın. İki devletli çözümü kimse kabul etmeyecek. Yunanistan, Balkanlarda refah ve güvenliğin direğidir," dedi. Miçotakis, F otuz beş programına katılmak istediklerini belirterek, F otuz beş konusunda çalışmalarımızı yürütüyoruz ve bu harika uçağa bir an önce sahip olmayı umuyoruz. Ordumuza yatırım yapmaya devam edeceğiz ve toprak bütünlüğümüzün ihlal edilmesini kabul etmeyeceğiz, diye konuştu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.